Sevgili Yeşil Su, Türkçe kökenli olan isminiz Yeşil, sarı ile mavinin karışımından oluşan çoğu bitki yapraklarında görülen renk, genç, taze anlamına gelmektedir. Bağımsızlığınıza önem veriyorsunuz. İsminiz gizemleri ve sırları temsil ediyor. Baskı altında yaşamak size göre değildir. Kısıtlamaya gelemezsiniz. Düşüncelerinizi ifade etme teknikleri ile öne çıkıyorsunuz. Hafızanız kuvvetlidir. Kolay kolay unutmazsınız. Yıllar geçmiş olsa bile olayları dün yaşanmış gibi net bir şekilde hatırlarsınız. Depresif yönleriniz ağır basıyor. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Güçlü bir kişiliksiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. İsminiz sizi duyarlı yapıyor. Bu da sizin anlayabileceğinizden veya kelimelere dökebileceğinizden çok daha fazlasını hissetmenize neden olur. Müzik ve edebiyat sevgisiyle ortaya çıkan sanatsal mucit bir yanınız var. Derin düşüncelerinizi ve duygularınızı yazarak daha iyi ifade edebilirsiniz. İlginizi çeken her şeye konsantre olma ve dikkatle çalışma yeteneğine sahipsiniz. Bununla birlikte rutin, monotonluk ve basit görevlerden kaçınmayı tercih edersiniz. Açık havanın tadını çıkarırsınız. Doğanın güzelliği ve uyumu size huzur verir. Arkadaşlıklarınızı ve çevrenizdekileri ilgi alanlarınızı paylaşan seçkin ve hassas yöntemlerinizi takdir edenlerle sınırlamayı tercih edersiniz. Başkaları genellikle sizi anlamakta zorlanabilir. Duygularınızı içinizde biriktirme eğilimindesiniz. Onları özgün, yapıcı bir kanaldan salıvermezseniz hayal kırıklığı, ruhsal kargaşa ve acı çekebilirsiniz. Türkçe kökenli olan isminiz Su, canlıların yaşamında önemli bir yeri olan, rengi, tadı, kokusu olmayan sıvı ve huy, yaratılış, zaman, gençlik, tazelik, canlılık anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız, kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz.
Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Durgun görünümlü, yavaş hareket eden, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Kendinizi ifade etmekte kısıtlamalar yaşayabilirsiniz. Monotonluktan uzak kişilerle temas kurmak istersiniz. Olduğunuz gibi ve doğal görünmek istiyorsunuz. Teknik ve yöntemsel çabalarınız sizi yaşamın içine çekebilir. Yapınız gereği dost canlısısınız. Ancak kendinizi ifade etmedeki zorluk nedeniyle birlikte olmanın istediğiniz gibi tadını çıkaramazsınız. Üstlenmeye karar verdiğiniz her işte titiz, kapsamlı olmak, bütünüyle iyi düzenlenmiş bir yaşam sürdürmek isteseniz de sistemi ve düzeni istediğiniz gibi tutmanız kolay olmayabilir. Arzularınız ve ifadeniz arasında yeteneklerinizin kapsamına izin vermeyen bir çatışma vardır. Daha derin niteliklerinizin bu şekilde yerine getirilmemesi sizde baskı ve hayal kırıklığı yaratabilir. Yeşil ve Su isminizin ortak özellikleri. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Işığınız fazla, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asalette özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu Kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.